iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonu yeni transferlerle kadrolarını güçlendiren takımların şampiyonluk hedefiyle başladı. Dört büyüklerin forvet hattı dışında ligde patlama yapabilecek futbolculara göz atalım istedik.
Acayip bir fizik kalitesi, acayip bir bitiricilik, acayip bir enerji ve bitmek bilmeyen bir gücü var. Bu potansiyelini kullanırsa çok iyi mesafe kat edebiliriz. O tam bir yerli Haaland. Bu sözler pandemi döneminde üç büyüklerin bile peşinde olduğu Hatayspor'un genç forveti Bertuğ Yıldırım'a Volkan Demirel tarafından söylendi. Süper Lig'in belki de en potansiyelli yerli forveti olan Bertuğ Yıldırım, Sarıyer altyapısında futbol hayatına başlayarak iki bin yirmi bir yılında Hatayspor'a transfer olmuştu. Hatayspor'la başlayan ve Antalyaspor'a kiralanarak kapattığı iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunda altı gol ve üç asist oynamıştı. Bu sezon ise Hatayspor'la çıktığı ilk maçında bir golle sezona başlayarak beklentileri az da olsa arttırdı. bir doksan bir boyundaki genç forvet Volkan Demirel kadrosunun en önemli halkalarından biri. Hatta Görkem Sağlam'la birlikte kendisini fazlasıyla göstereceği bir sezonda yaşayabilir. Bertuğ hız ve çalım konusunda yerli santrforlara göre gerçekten çok iyi bir yerde. Bitiriciliğini geliştirip takım oyununa daha fazla adapte olabilirse bu sezonun gol krallığı listesinde bile görebiliriz. Şimdiden Hatayspor'un en değerli oyuncusu olmayı başaran Bertuğ'un Ümit Milli Takım'da gösterdiği başarıyı da unutmak olmaz. Çıktığı sekiz maçta beş gol atarak A milli takımına katılma sinyalleri de vermiş oldu.
Polonya'nın yerel takımlarında kariyerine başlayan Buksa'nın Lewandowski gibi çok büyük bir futbolcu olabileceğine inanıyordu futbol severler. İlk büyük transferini dört nokta iki milyon euroya sürpriz bir şekilde M L S New England'da iki bin on dokuz yılında yapmıştı. üç yıl boyunca Amerika'da kaldı ve takımıyla bir kez şampiyonluk yaşadı. Amerika serüveninin ardından altı milyon euroya yine şaşırtıcı bir transferle Fransa'nın Lens takımına transfer oldu. Süper Lig'in bir doksan üçlük dev forveti uzun boyunu avantaja çevirerek şaşırtıcı kafa golleri atabiliyor. Polonyalı Buksa'nın bir diğer özelliği de iki ayağını da etkin bir şekilde kullanabiliyor olması. Lens'te sakatlıkları yüzünden ilk on bir çıkamayan, Antalyaspor'a Temmuz ayında kiralık olarak gelen futbolcu Fransa'da gösteremediği performansı sakatlanmazsa Nuri Şahin'in yönettiği Akdeniz takımında gösterebilir mi? Merakla bekliyoruz.
sekiz yaşında Manchester City ile başladığı futbol kariyerine yine Manchester City altyapısında devam eden, gelişim sürecini bir üst kademeye atamadığı için Premier Lig'e erken veda etti Nijeryalı orta saha. Sheffield Wednesday'den Hatayspor'a Temmuz ayında transfer olan futbolcu çıktığı kırk bir maçta beş gol dört asist yaparak sezonu kapatmıştı. Temposu ve skora katkı kapasitesi çok yüksek, dinamik ve belki de en iyi özelliği olan direkt kaleyi düşünüyor olması onu tam bir Süper Lig topçusu yapıyor. Hatayspor'la çıktığı ilk maçında attığı iki golle iyi potansiyelini göstermeye başladı bile. yirmi iki yaşında üç yüz bin euro piyasa değerine sahip futbolcunun bu sezon Süper Lig'de yapabilecekleri gerçekten büyük bir merak konusu.
Caen altyapısında futbol hayatına başlayan Senegalli forvet geçtiğimiz günlerde Adana Demirspor'a imza atarak gözleri üstüne çevirdi bile. iki bin on iki yılında üç milyon euroya Milan'a transfer olduğunda sıra dışı bir forvet olacağı konuşuluyordu. Hem saha içi oyunu hem de saha dışı yaşam şekliyle o dönem Milan'da oynayan Balotelli'ye çok benzetiliyordu. İkisi de Milan forması giyerek bu benzerliği daha da pekiştirmişlerdi. Şimdi ise Balotelli'nin bıraktığı takımı emanet alarak gelecek günlerde bize nasıl bir futbol izletecek merakla bekliyoruz. Niang her transferinde gittikçe artan bonservis bedellerine rağmen asla beklenilen performansı gösteremiyordu.
Adana Demirspor transferi gerçekleşmeden önce Fransız kulüp Auxerre forması giyen Niang çıktığı otuz iki maçta yedi gol gibi çok düşük bir istatistikle oynayarak takımının Lig ikiye düşmesine engel olamamıştı. Milan kariyeri sırasında Balotelli ve El Shaarawy ile trende verdiği garip bir fotoğraf ve çatıdan havuza atlaması gibi çılgınlıkları asla saha içinde gösteremeyen Niang'ın potansiyelli bir forvet olduğunu biliyoruz. Bu potansiyelini sadece hedef santrafor mevkiinde değil, kanat rotasyonunda da gösterebilir aslında. Adana Demirspor ile yaptığı iki yıllık sözleşme sonunda bu potansiyelini Süper Lig'de gösterip kahraman olabilecek mi merakla bekliyoruz.
İstanbul'da geçirdiği dört yılın ardından yükselen istatistikleriyle dikkat çeken Valon Ethemi, geçen sezon Fatih Tekke yönetimindeki İstanbulspor'u otuz iki maçta attığı on iki gol ve dört asistle kümede tutma gayreti onu takımına ne kadar bağlı olduğunu kanıtlar nitelikte. Hücum oyununda her iki kanatta ve forvet arkasında oynamasına rağmen asıl mevkisi sol kanat. Bir sistem takımı olan İstanbulspor'da bu sene takım arkadaşlarının da etkisiyle bireysel bir patlama yapabileceği sinyallerini veriyor.